İnsan hayatta her şeye alışıyor. Dün bir, bugün iki ama avukatlığa da alıştım.
Hadi abi ya. Hiç mi böyle makam, hava?
Önden buyurun sayın savcım. Emirleriniz sayın savcım, ha?
Hiç mi?
Özlüyorum da oradan değil. Sana bir şey soracağım. Bu Engin ölmeden önce bir sürü insanı tehdit etti. Herkesin canını yakmaya çalıştı. Yani kızdığı, sinir olduğu kim varsa. Bir listesi vardı bunun. İçinde senin de adının olduğu. Hani seni adliyeye çağırmıştım ya. Her şey yolunda mı diye. Asıl mevzu buydu işte.
Abi.
Yani sana ulaşan herhangi biri telefon, haber, tehdit etmek için oldu mu?
Kimsiniz?
Ha, Çınar sen misin?
Kimsiniz diyorum ya.
Sanırım bazı soruların var.
Ya kimsin? Kimsin? Neredesin? Ne istiyorsun?
Bütün sorularının cevabı Engin'de. Seni bekliyor görüşmek için.
Engin mi?
Seni öldürdüğünü biliyor. Hatta cesedi nereye sakladığını merak ediyor. Kim yardım etti acaba sana? Yarın akşam 6'ya kadar vaktim var. Ceylin'e, polise, abine, yani herkese Zafer'i öldürdüğünü itiraf edip teslim olacaksın. Sen yapmazsan Engin her şeyi açıklayacak. Ha bir de birine gidip neden öldürdün diye hesap sormadan önce elini kana bulamamış olman gerekiyor bence. Daha adil. Değil mi Çınar?
Yo.
Peki bilmem gereken bir şey var mı?
Ne gibi abi?
Yani oğlum seni neyle köşeye sıkıştırmaya başladı?
Abi ya bilmiyorum ki, hap map falan herhalde. Oralardan mı sıkıştıracaktım? Bilmiyorum abi.
Dosyan devam ediyor zaten. Yani seni oradan tehdit edebileceği, saldırabileceği bir durum yok. Başka bir durum olması lazım.
Bilmiyorum abi vallahi ya.
Benden sakladığın bir şey mi var Çınar?
Ya aynı babama benziyorsun biliyor musun? O da böyle. Önden iki üç tane sevgi kırıntısı atıyor. Sonra tek tek boğazıma diziyorsunuz. Hemen bir ters köşe. Ne bileyim bir sorgu, bir yargı, bir şey. Bir hesap sorma. Bıktım ya ikinizden de. Vallahi bıktım ya.